Dokunma bana. Defol! Bırak! Defol git buradan!
Hadi bir iyi geceler öpücüğü ver de gideyim.
Defol git buradan!
Tamam ben gidiyorum. Canın sıkılırsa gel. Şimdi gidiyorum. Benim sıkılırsa ben de gelirim. Ha?
Defol dedim sana, defol! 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 Allah kahretsin. Allah kahretsin. Annem neredesin annem? Ben sarılmadan nasıl baş edeceğim bu adamla? Allah kahretsin.
Alo.
Sorun var mı?
Yok merak etme. Bir an ne söyleyeceğimi bilemedim. Ama dayım kötü bir şey söylemedi.
İyi peki. Endişelendim bir an. Sorun olmamasına sevindim. Ha bak bu arada ne diyeceğim sana. Seni uzaktan da olsa görmek çok güzeldi biliyor musun? Yarın izin günün. İstersen seni alayım bir şeyler yapalım.
İsterim. Hem de çok isterim.
İyi peki o zaman. Yarın sabah gelip seni alırım olur mu?
Tamam. Sabah görüşürüz. İyi geceler.
Görüşürüz, iyi geceler.
Cem'i her an görüp onunla konuşmak istiyorum. Ama çocuk yarın işe gidecek. Arayıp rahatsız etmeyeyim en iyisi.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.